Lavuğun kutusuna gidip çarpı atınca erken geliyor çarpı.
Selam arkadaşlar. Bugün bugün Nocturne oynuyorum. Baba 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 taktiğe bak benim. Lan basabilseydim ona. Bak şimdi buna çarp attım ya, erken geliyor çarpım. Bak bir tane çarpı kullanmış oldum.
on beş saniye.
Aynen. Bu bizim ne işimize yarayacak? Çağrıcım sendeyiz.
Çarpına erken dönüşecek.
Tabi. Efsane taktik. yüz yılın taktiği.
Biri bundan dolayı şey ceza yedi Pro Arena'da.
Nasıl? Ne alaka?
Erken çarpı attı.
Tamam.
Bug bu, normalde böyle bir şey olmuyor.
Gerçi mantıklı lan. Orman yaratıkları gelmeden çarp atınca önde başlıyorsun adamdan. Sizce oyundaki Sharu ne oynuyor? Tahmin edin bakayım.
Zor olmaması gerekiyor oğlum bunun.
<laughs> Bro keke bunu alıyorum. Şako bak üste çıktı zaten. Oradan maviye gidelim. Şu an alıyor büyük ihtimal. Yetişeceğiz. Atlıyorum ha flash'la. At, atladım.
Yok yok, bunda şey var.
Atladım. Ananı arvadını. Bak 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 çarpı gene kullandım. Gene kestik lan. İki çarpım kaldı ha. Paraşüt gibi attım, atlayamazsın, atladım. <laughs> Bilenler vardır o videoyu. Aatrox. Sana ölüm yapmış, gınarı kesmiş. Pepe kim? Şimdi beyler sıçra atacağım mesafeye yakın. Evet. <laughs> Önüne geçiyorsunuz diyecektim. Geçemedik. At son son dalgayı vur bakayım bana. Flash'ın da yok. Ne yapacaksın? E atacaksın değil mi? Hayır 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 ya. Hayır ya. Tuk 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 tuk. İsminiz Aziz mi? Aziz mi isminiz? Hayır, dalgaya gitme. Beraber ancak Ana! Ne yapıyorsun?
Lan! <laughs> Tamam, ben bunu kestim.
Ya ya sol sol soldan soldan soldan. Heh. Sen soldan ben sağdan. Zın.
Çalayım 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 ya. Aa, çalamadım lan.
Aldın mı? Şako geliyor. Beyler çarpı bir daha kullandık. Son çarp. Ha Şako geldi. Vallahi geldi.
Aa, şey yok lan, görünmezliği yok.
Q'yla mı geldi enayi? Enayi Q'yla mı geldin?
Evet. Çaldım.
Ya helal olsun.
Çaldım.
Yapacak bir şey yok. Flash'ı yok bu adamın. Ben gitmiyorum, pil alayım. Beyler kuşlar dalak dönek ya. Önderim bu arada sol altta. Evet parçaları aldım. Bir ayakkabı çekeyim, iptal edelim. Bir de tarayıcı alalım. Son çarpıda bunu kullanmıyorum. Grompa kullanacağım. Aa ipni şerefsiz. Bak şimdi bak. Abicim dikkat lan, görünmez gel. Ben de seni kurtaracağım lan. Bana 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 öyle bir kaç ki. Bana kaç bana kaç. Yetiştim. Yetiştim lan. Lan yetişiyorum lan. Hangisine buna vuralım. Görünmezliği gelmemiştir. Gelmemiştir. Gel buradasın abi.
Ben aşağı gittim.
Oo, bir saniye bir saniye. Abi can doldurdu abi. Aa! <laughs>
Keseyim mi? Keseyim mi? Gelin. Gelin.
Neyle kesiyoruz? Nasıl kesiyoruz? Aha.
Ah at ki.
Zung. Abi şifa bastı. Abi çıldırırsın. Bak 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 bunu tuttuk bunu tuttuk. Şako geldi. Şako geldi. Kime geldi? Neye geldi? Aziz altı oldu. Aziz Aziz öldü. Arkadaki de gitti.
Aa.
Şako ölür mü? Şako öldü bu. Neler oluyor burada? Anan arvadını. Tam bitti dedim, neler oldu? Kayısı ilaç gibi geldi. Orada adam öldürmeseydi o keserdi bize.
Bir dur yavrum be. Bir dur be yavrum be. Vursanıza şuna. Şuna vursanıza, kaşındı beyler. Kendi kaşındı kendi. Şimdi döndüm, bunu aldım, bitirdim. İlk item bitti arkadaşlar. Bu arada bu ikinci kanalımız, aşağıdan bir beğeniniz çok önemli. Onu atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Abone olalım dediğim gibi ikinci kanal. Kontroller önemli. Şimdi moruk ilk ultimi sana atıyorum.
Sana H D'ye basayım tek at.
Yapabilir misin lan onu?
Yaparım yaparım sen at.
Yap. Ata geliyorum. iki saniye. Bir attım. Attım, bas bastı lan. Bastı lan. Helal olsun. Taktiğe bak.
Yani.
Çok çeşitli alengirli bir oyun moruk. Her şey olabiliyor bu oyunda. Natrox bebeğim, senin flash'ın yoktu değil mi? Evet evet yoktu. Lan pıttırık ne güzel kaçıyorsun bana. Ulti basacak şimdi bu. Hazır mısın kapışmaya? Kapış. Kapış kapış kapış. Vur oğlum vur oğlum. Büyü büyü büyü. Büyü sana döndü adam bak. Adam sana döndü. Adam sana döndü. Kaç. Kaç kurtar kendini. Kaçsan oğlum, niye ölüyorsun? Kankam sana geliyorum, ne oluyor ona? Ona ne oluyor? Hop. Ah. Şanslısın ha. Geldim. Bak şimdi bak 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 bak. Flash atmayacağım hiç. Hiç atmayacağım flash.
O.
Olur öyle olur öyle, sıkma canını geçer. Bak şimdi hop.
Ejderi atama.
Hop geç, öyle bir şey yok. Beni sana sokamazsın.
Aslında.
Aha bu ne? Bu ne mavi am? Sana sana geliyor, sana geldi geldi. Lan nerede burada? Kaç yapma be. Ulti basacak şimdi ipne. Bu. Sen de hoş geldin bir tanem. Altta aldığım beş kill beni irdelemez. Nereye kaçacaksın? Ölümlerden. Lan!
Öl lan. <laughs> Enayi. <chuckles>
Ulan hafife aldım biliyor musun? Ananı. Oğlum oyundaki tüm ultilerimi sana atarım bak. Kaşınma. Kaşınma ha, yanlış kişiyle oynuyorsun. Ha, geliyorum sana. Bir daha dur, koridordan atıyorum. Arkandan geliyorum. E bas bana havada, tamam. Bak geliyorum.
Ben de
İyi çaprazlama geliyorum. Geldim, dümdüz geliyorum.
Tamam.
Bas baba. Bastı lan, gene bastı lan. Adama bak lan, bastı lan. Oğlum efsane taktik değil mi lan?
Herkes yapamaz.
Artiz. Bunların neyi var? altı kill kanı bitmiş moruk. Neydi lan bunun adı? Kanı, kalkan ye. Bekliyorum seni. Bir tık bekledim. Devam ediyoruz. Canı yok ötekinin. Ötekinin canı yok. Bunun canı yok. Tuttum tuttum, bunun flash'ı da yok. Lan bana tut. Lan bana tut. Çarpal çalamadım çalamadım. Çalamadım, bunu da çalamadım. Püh. Ha, Brand'in sesi soluğu kesildi bak, bana dalaşmıyor. Şaka ibnesi benim orman niye dönüyor? Lan nar. Şş. Gir lan. Gir oğlum. Tık saldır oğlum. Saldırsan oğlum, illa girmemiz mi lazım saldırman için? Bir şeyler mi yapalım? Vur işte be. Vur işte bak, adam kaçırıyor beni, ben de adama kaçıyorum. Nasıl olacak bu iş? Öldüremez, öldüre, öldüremez, öldüremez. Okey okey. Çatladım flash o yüzden.
Gel gel gel. Bak sen birini götüreceğim gel.
Kimi göstereceğim?
Aa şey burada.
Ne orada? Aha göremiyorum. Gördüm. Gördüm. Artık şans, bunda bayağı bir kill var. Bunda bayağı bir kill var. Çabuk ölmesi lazım. Leona beni tutmadan. Allah. Kim? Leona geldi.
Aa, çaldım lan onu.
O da gitti. O da gitti. Bu da gitti. Bu da gidiyor baba. Dikkat et kendinden. Kendinden. Hangisi? Arkadaki, arkadaki. Arkadaki. A, nasıl arkadaki değil? Rün onda çıktı. Onda çıktı. Nasıl onda? Abi nasıl onda değil? Rün çıktı. Aa, bir şey oldu. Hareket hızı çıktı onunla ya. Çako gelecek bana ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
Vallahi ölümüne giriyorum lan.
<laughs> En azından bildin lan adamların yerine.
Brand bekliyordum sadece orada ama. Niye oraya kutu koyup beklersin ya? Şimdi dur. İtem bitirdim. İkinci item cam biçen sonra talistar olacak. Oynayın bakalım. Giriş yapıyorum. Yaptım. Brand de girmez olaydım keşke. Girdim. Girmiş bulunmaktayım. Bak fake'ini gönderdi bana. Abi. <laughs> Ananı s**eyim minyon. <laughs> Niye böyle oluyor oğlum bu? Dedim savaştan kaçıyor, üstüme bir şey geliyor. Nasıl orada kopyayı gönderdi bana ya? Baba baba kırmızıma gitti, gördün mü? Geldim, yapıştır baba. Selam. Baba bunlar hiç affeder mi? Affeder mi? Direkt gördüğü yapıştı ibne. Bana e ver.
Vereceğim ama da.
Göstersene. <laughs> Tamam süpersin. Direkt kaçtım. Ama Lux akıllı çıktı. Helal lan. Aha aha. Tuk tuk tuk. Tuk bu bu da oğlum ne vuruyorum lan? Bu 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 bu. Net bu baba. Vur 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 vur. Vur, çok güzelsiniz. Benim Moson olmuş ya. Bir şeyler olmuş benim onu. Değişti benim bak. Aha. Senin herhalde. O ne yapıyor?
Ama beni öldürdü.
Hangisi hangisi hangisi? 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 İkisi de. <laughs> Beyler cam bir sene bitirdim ama dönmeden önce şu fight'a bir girmek istiyorum derken derken atla artık birine çar. Şunu şöyle aldık. Bunu bunu rahat indireceğiz büyük ihtimal. Arkadaki bizi zorlayabilir. Öl artık.
Ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Bir yandan alt, alta bakıyorum. Bir yandan alta bakıyorum. Geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Ama yok, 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 yok. Zorlar kanka.
Gel var var devam et.
Ha ne var var, ölüyorum, iki tane vuruyorum.
Gel benim skill'ler, benim skill'ler var. Can vereceğim, can vereceğim gel.
Kilo mu vereyim, ne alakam? Aha, aha, aha. üç saniye ultim var. üç saniye ultim var. üç saniye, hangisi, hangisi? Hangisi? <laughs> Alice and Italy. Çako vardı, nerede gitti o?
Arkada arkada şurada.
Okey.
Bak.
Zoom. Aa. Nasıl çalamadım be? Kanka benim cam biçen bitti. Şu an ilk vurduğum hedef daha çok şey olacak ya. Havada iyi bir daha deneyelim. Talistar alalım bir de peşine. Uzak görüş totemi alalım. Ben atlı atlıyorum, sen bana ver.
Bir at.
Ver bana, ver bana.
Verdim, verdim ben, verdim ben.
Verdin mi, verdin mi? Verdi, verdi, verdi. Direkt. Ön arka hiç fark etmez. Sen de geberme kardeşim, kurtarayım. Ananı. O nasıl bir çıkış oğlum lan? Manyak. Oğlum öldük lan. Ölmedik lan. Öldük lan.
Yok yok.
Kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. Tutma beni yemme oğlum. Tutma beni, seni sattılar lan. Gel şimdi ananı. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Çok kişiler.
Ultim geldi, ultim geldi. Süpersin. Bunu alırsam görünmezim. Bunu alırsam bunu da çok yakındı be. Allah be. Talistarım olsa ölecek demek ki orada. yüzde beş canı kaldı. Brand'e bak, Brand'e bak, Brand'e bak. Bakıyor musun, bakıyor musun buraya?
Yok yok.
Gireyim mi lan aralık? Attım, bana e versene. Verdin mi? Verdin diye düşünüyorum.
Verdim de.
Sen bir öl at bakayım. Verdim bu arada iyi de.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Al.
Ben damlıyorum şimdi oraya. Penta var bu maç. Penta var. Hissediyorum var. Yaklaşıyorum ama penta var. Penta var. Hissettim, hissettim. Geldim bro. Ver bana iyi havada. Atladım ben bu ibneye.
Verdim verdim.
Tamam, biri gitti. İki gitti. Üç gidemedi. İbne görünmezliğe girdi. Sen gel ulan. Üçü alıyorum. Görünmezlikteki ibneyi kesmeye geliyorum oraya. Üçü geldi.
Koş koş aşağı koş.
Aşağı hangisi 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 hangisi?
Şurada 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 şurada.
Lan oğlum oğlum. Orada da biliyorum orada olduğunu. Vur ulan.
Tut lan bunda.
Vur ulan öl ulan. Abi, abi niye bu kadar her şey ters gitti abi.
Bak.
Abi vardı penta.
Ay ya saymadı. Koçum şurada bak şurada.
Aa.
Değilmiş.
Oğlum senin yüzünden fake şu vurdum ha. S S attın kafasına.
Kafası tablo lan ben çime Q attım. E, ulti gel gel tekrar botu keselim.
<laughs> Sürpriz. Oy çok güzel tuttun ha. Helal lan. Helal lan. Hemen geldim kardeşim. Ananı satayım, yok etti adam.
Aha.
Ne var oğlum? Sana bir daha uymayacağım oğlum ben. Aa, baron gitti lan. Ananı. <laughs> Abi mallar ne yapar burada? Aha, İbnenin evladı.
Lan Aatrox da var, Aatrox da var.
Bence bence bu. Bence doğru. Kanka geleyim mi?
Yardım.
Geleyim mi? Geliyorum.
Gel gel.
Geldim. Güvendim bak.
Ben can basıyorum.
Bas bana. Bas bana. Aldık lan. Güçlenmişim. Dominik aldım ya.
Hoş.
Ölmüyordu bu ibne normalde. Gel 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 gel. Hadi ana. Neyse döneyim, Dominik bitti. Ama şu an çarp taktiğini yapmasaydık bu, bu seviyede olmazdık. Ha, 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 atladım atladım atladım.
Atla bir anda.
Arkasını önüne.
Kaç geliyor kaç.
Lan nereye kaçayım, nereye kaçayım? Ölmüyor abi, nasıl bir stun ya? Bir tane daha düz vurabilsem yok edeceğim ha. Beyler ejder alıyoruz. Rakip geliyor. Rakip geldi. Aha aha, aha totem temizliyor. Sen misin totem temiz?
Verdim.
Oğlum ne vuruyorum be? Ne oldu lan, atamadım mı lan stun? Ha? Parayı çıkardım moruk, ölümün dansı alıyorum. <clears throat> Ananı. Oğlum o nasıl geliş lan? Vallahi bir geldi aklım çıktı ha. Ama hiçbir skinini yemedim. Ultim, ultim geldi. Ultim geldi. Geri giriyorum, giriyorum. üç saniye, iki saniye, bir saniye. Kendi geldi kardeş. Neye güveniyorsun oğlum bu kadar lan?
Bunu atla atla lan.
Neye güveniyorsun oğlum bu kadar lan? üçte üç Şako var mitte. Nerede mitte? Buradaydı. Aha. Şu öndeki öndeki. Yes.
Aa on beş saniye Leona lan. Gel gelsin hemen keselim.
Kankam gelse kessek on saniye ultim var. Tamam. Şimdi sen ön atma be.
Aa F F at var ya.
Tüh. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan videomuz elini konuş arkadaşlar.
Like atın.